Evet. A kümesi bu şekilde, B kümesi bu şekilde. Hangisi yanlıştır demiş. A kümesinin eleman sayısı şu S sayısı demek. Sayısı. A kümesinin eleman sayısı yedi demiş. A'da bakalım şimdi A kümesini görelim. A kümesi dediği zaman sadece şuna bakıyoruz. Sadece buna. B görünmez oldu artık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi elemanı var. Evet. A kesişim B dediği zaman A kesişim B ortak eleman. Yani şurası A ile B'nin kesişim bölgesinde kaç eleman var? bir, iki, üç, dört eleman var. A kesişim B dört. A birleşim B dediği zaman da ikisi birlikte. Hem A hem B hem de kesişim kümesi hepsi işin içine girecek A birleşim B dediği zaman. bir, iki, üç bunlar da dahil mi? Evet. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on elemanı var. on. Toplam on dört mü? Evet. dört, on, on dört. B'ye bakalım. B'nin eleman sayısı. Sadece B'yi görüyoruz şu anda. Hiç A'yı görmüyoruz. A görünmez oldu. B'nin eleman sayısı kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi elemanı var B'nin. A'nın eleman sayısı dediğinde de B görünmez oluyor. Sadece A'nın elemanlarına odaklanıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de A'nın elemanı var. yedi eksi yedi, sıfır diyoruz. Gelelim son maddeye. Son maddede diyor ki A birleşim B. Şu A birleşim B. Hepsi dahil. Diyor ki bundan diyor şeyi çıkar. Çıkarma işlemi yap diyor. Neyi? B'nin eleman sayısını. B'nin eleman sayısı şurası bakın. B'yi komple çıkarıyorum. B gitti. Geriye kalan bölgede üç tane eleman var. O yedi demiş. yedi dediği için yanlış oldu. Bunu seçin. Kalemi bırakmak istedim. Bırakamadım. Neyse. Devam ediyorum. Ben böyle yaptım. Anlamadım. Heh, tamam şimdi buldum. Bakalım böyle oldu. Ee, şey olarak da bir daha yapabiliriz. Aynı soruyu nasıl yaparız? A birleşim B'nin eleman sayısı mesela kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Eleman sayısı on. B'nin eleman sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi eşittir üç demesi lazımdı. Dememiş. O yüzden yanlış oldu.
diyebiliyoruz.